Şimdi gelelim hakem. Şimdi Trabzonlara soruyorsun. Pardon, Trabzonsporlara soruyorsun.
Evet.
Hakemden memnun değiller. Fenerbahçelilere soruyorsun. Hakemden memnun değiller. Kim memnun?
Siz memnun musunuz?
Ben beğendim bugün ilk defa Cüneyt'i. Yani ilk defa asgariye, yani bakarsan hata olarak, <laughs> asgari olarak, asgari olarak ilk defa bana göre az hata yaptı Ertem.
Bunu yazalım.
Az hata yaptı. Koca Cüneyt Çakır, yani Türk futbolunun bir numara, dünyanın beş tane iyi hakeminden bir tanesi bugün dağıldı. Bir pozisyon var. O pozisyonda yüzünün yüzünü görmek istedim. İzah etmeye çalışıyor Ertem.
Pozisyonu.
Elle vurdu, böyle böyle yapıyor, böyle yapıyor falan diyor yani.
Buraya vurdu, buraya buraya diye böyle yapıyor.
Dağıldı taraftarın baskısından. Fenerbahçe taraftarı hakikaten ee, bugün ölüyü diriltti derler ya. on kişi olan takım bugün on dört kişi, on dört kişi falan oynadı, biliyor musun?
Bir puan Fenerbahçe taraftarınındır diyebilir miyiz?
Taraftar aldı bak. on kişi oynayan on kişi oynayan Fenerbahçe'yi bugün on üç on dört kişi gibi oynattılar. Ya o zaman Fenerbahçe hep on kişi oynasın. on bir on bir iken Trabzon daha iyi oynuyordu. on bir on bir iken Trabzon'un daha çok hata vardı. Ama Valbuena oyuna girdi. Bak sevgili Ersun Hocam, seni severim.
Kimya değişti.
Teknik görüşüne de antrenörlüğüne de sonuna kadar da katılırım. Önce kağıda Valbuena'yı yazarım. Ondan sonra sağını solunu doldururum. Bu takımda. Bu takımda zaten yani yetenekli oyuncu şeyi var. Yani azlığı var, kısıtlı. Kısıtlı yani yetenekli oyuncu kısıt. Kısıtlı yani bu kadroda. O kadar az yetenekli oyuncu var ki. İkinci de yine temposu var, topla falana gidiyor. Elif'i yazarım. Temposu. Elif Elmas. İnan diyorum. Tempolu. Biz Tolga'yı eleştirirken kızıyorlardı işte Beşiktaş'tan ön yargı. Hayır, alakası yok Tolga'yı. Buyurun. Biz söylüyoruz. Tolgay dört beş hafta sonra oynuyor. Bakıyorum Fenerbahçeliler Tolga'ya ağır eleştiriyorlar. Niye oynatıyor? Biz çok önce söyleyince aa niye eleştiriyorsun Tolga'yı? Beşiktaş'tan gitti diye mi? Mesela. Beşiktaşlar da of kurtulduk iyi ki verdik diyorlar mesela. Kaç hafta Tolga'yla oynadın? Çünkü Tolga'ya da yazık. Antrenman yapmamış, fizik olarak iyi değil, sezon başı iyi geçirmemiş. Fenerbahçe futbol takımında yetenekli oyuncu sıkıntısı var. Süratli oyuncu sıkıntısı var. Zaten sen Tolgay tipinde oyuncu oynattığın zaman zaten bu takım yavaş oynuyor. Zaten iyice yavaşlatıyor bunlar. Zaten bitik bir tane santraforun var sadece, işte vurursa son vuruş Saldoğa'da diyor. Düşün. Dördüncü sıradaki santrafor bugün kurtarıcı pozisyonda sana. Onun için En önemli oyuncun senin bu takımda Valbuena. Buyurun, Valbuena oyuna girdikten sonra Fenerbahçe bütün ataklarını, bütün pozisyonlarını Valbuena yaptı. Ben Valbuena'yı bugün değil, Aykut Kocaman zamanından beri.
Doğru.
Şimdi diyecekler ki Valbuena adam kovalamıyor. Ya Valbuena adam kovalamasın da ötekiler kovalasın. Bir tane topla iyi olan, topla üstün yeteneği olan oyuncu Valbuena var bu takımda. Başka ikinci, üçüncü sayın bana hadi. Söyleyin. Onun, onun dışındaki de koşsunlar. Valbuena alsın, kessin, içeri girsin, vursun, atsın, araya atsın, orta yapsın. Şunları bunları yapsın. Ötekiler de koşsun Valbuena'nın yerine. Valbuena top kaybediyor. Kaybetsin. sekiz tane kaybetsin. iki tane araya atar. Birisi gol olur. Falan yani. Kalkıp da şu Galatasaray kadrosuna veya şu Beşiktaş kadrosuna Valbuena oynat demiyorum. Bu kötü kadroda diyorum. Valbuena bir numaralı senin oyuncu olur sevgili hocam. Bir, burada anlaşalım. İkinci. İkinci konu. Fenerbahçe futbol takımı, yine iddia ediyorum, ne kadar kötü olursa olsun bu kadro bu puan değil. Bu kadro Türkiye'nin en iyi futbol oynayan takımlarından bir tanesi Galatasaray'ı iki sıfırdan iki iki yaptı. üç iki dört iki bile yapabilirdi. Bu kadro Beşiktaş gibi bir takıma üç sıfırdan dört üç yapabilirdi. Bak bir puan oradan aldı. Bir puan da buradan aldı. iki. Bugün kaç puanı var? otuz dört, otuz altı. Koy otuz altı yapsaydın bugün. Yani tersten alıyorum. iki puan. Yani onlardaki, pardon. Bunları silelim. Pardon, onları silelim. otuz dört, otuz iki. Ters hesapladım.
Doğru.
Sildik onları. otuz iki bugün değil mi Ertemciğim?
Evet. Evet.
İki tane çok önemli takımdan iki puan aldın. Kim? Şampiyonluğu oynayan iki takım. Galatasaray ve Beşiktaş. Bugün otuz ikisin. Başakşehir yendi mi? Berabere mi?
Bir beraberlik, bir yenilgi.
İkinci maç beraberlik değil mi? Bir puan.
Evet.
Şey bozuldu.
Evet, var.
VAR bozulduğunda beraberlik var. Değil mi?
Evet.
En kritik maç. Demek ki bu takım istediği zaman yapabiliyor. Bu takımdaki en büyük sıkıntı nedir? Anadolu takımlarına karşı motivasyon sıkıntısı var Fenerbahçe takımında. Fenerbahçeli futbolcular, çok güleceksiniz ama Fenerbahçeli futbolcular maç seçiyorlar. Şu az yetenekli futbolcu topluluğu maç seçiyor Ertem. Fenerbahçe takımı Galatasaray'a karşı, Beşiktaş'a karşı, bugün Trabzon ligin en iyi top oynayan takımlarından bir tanesine on bire on, ona on bir, beş tane pozisyonum var.
Direkten dönen Uğurcan'ın kurtardıkları karamboller karşı karşıya falandı filandı bilmem ne bir sürü pozisyonlar var. Ya en net pozisyon var karşı karşıya.
Doğru.
Dirar'ın pozisyonu Ertem.
Doğru.
Uğurcan'ın kurtardıkları var. Dirar'ın pozisyonu var. Direkten dönen pozisyon var. Daha kaç tane gireceksin? on kişiyle yapıyorsun bunları. Yani Fenerbahçe futbol takımı bu kötü, yeteneksiz oyuncu topluluğu maç seçiyor. Örneğini verdim sana. Anadolu takımlarına karşı konsantre sıkıntı yaşıyor, kaybediyor. Allah'tan taraftar devreye giriyor. Bugün devreye girdi. Bugün Ali Koç ve Ersun Yanal bu taraftara dua etsin. Bu Fenerbahçe taraftarına dua etsin.
Bir dinleyelim mi Ersun Hoca'yı?
Ertem, bugün bu Fenerbahçe taraftarı bu maçı istemeseydi, eğer bu Fenerbahçe taraftarı bugün küme düşme potasında ortalaması şu an en yüksek otuz dokuz bin seyirci geliyorsa bu Fenerbahçe taraftarına helal olsun.
Aynen öyle.
Çünkü niye helal olsun? Ha bir de eleştirim var. Geçen sene Aziz Yıldırım zamanında bu takım şampiyon oluyordu. on bin kişiye geldi. on bin.
Aynen öyle.
Geçen sene otuz dokuz bin kişi gelseydi bu takım belki geçen sene şampiyon olacaktı. Şimdi bugün Fenerbahçe taraftarı ne diyor biliyor musun? Kardeşim bu takım benim diyor, sizin değil diyor. Bari diyor siz yapamıyorsunuz ben yapayım diyor. Bugün Fenerbahçe takımı resmen ölüyü diriltti. on kişilik Fenerbahçe takımını bugün canlandırdı. Hakeme gelince Ertem, Ersun Hoca'nın da hakemden şikayetçisi var.
Doğru.
Fenerbahçeliler hakeme falan hiç kızmayın. Hatayı kendinizde arayın. Hatayı kendi yeteneksiz oyuncularınızda arayın. Hakemin yapmış olduğu, ben objektif bir adamım, beni hepiniz tanıyorsunuz. Hangi pozisyon olursa, ya Gelson'un pozisyonu var maçın başında net kırmızı. Sakatla sarı bile vermedi. Çünkü sarı verilmez ona.
Görüntü.
Ona ya kırmızı verilir ya hiçbir şey verilmez. Hani sarı buna vermediğin zaman, işte buna sarı verdiğin zaman derler ki ha demek ki gördün. Yani şu pozisyona bakar mısınız?
Evet.
Bak bu. Soldado'nun ikinci sarı kartı var. Bir pozisyon var. Soldado ikinci sarıyı bile orada görebilir. Soldado bir de santrafor oynuyor ve böyle şeyler yapıyor. Bir, bir tane görüyor gereksiz bir kartı. Bir tane daha var. Böyle bir kartı var. İki sarıdan bile atılabilir. Lütfen lütfen hakem hakem net kırmızı.
Bu Jailson için net olarak kırmızı diyebilir misiniz Sinan abi?
Bak net kırmızı derim. Şimdi mesela Fenerbahçe'nin de kazandığı frikik var mesela değil mi? Goldeki frikik.
Evet, evet.
Orada faul değil diyor Trabzonsporlar. Katılmam söz konusu diyor. Orada faul. Ayağa kalkıyor suratına doğru. Hani Emre Emre Akbaba'nın geçen yaptığı kırmızı dediğimizin bu değmeyeni, biraz daha az şiddetlisi resmen o faul.
Doğru. Evet, evet.
Yani Fenerbahçe'nin goldeki en son frikikte kazandığı o harekette bana göre de net fauldür. Onun için hakem, ben bakın bugün minimum az hatalı bir Cüneyt Çakır az eyyam yaptı.
Fenerbahçe taraftarının ikinci yarı çok ağır küfür ve ağır baskısından sonra on kişi kaldıktan sonra Sadık atıldıktan sonra ağır baskısından sonra onun da kimyası bozuldu ve yaptığı hareketten belli, izah etmeye çalışıyor. Daha fazla gerilmesin ortalık diye. Yani eli böyle diyor, eli böyle diyor Ertem, hatırla pozisyonu.
Kapalı diyor, kapalı.
Kapalı diye. Yani dağılmıştı.
Ne yapsın diyor.
O zaman da hatalar yaptı. Yani son on beş dakika hataları var. Hataları var ama hata kimde? Hata Trabzonspor takımında. Trabzonspor takımı maalesef kondisyonu yetmişte düştü Ertem.
bir sıfırdan sonra geriye düştü.
Düştü. yetmişte düştü. Yusuf da oyundan çıktı. Tamamıyla oyunun kalitesi gitti. Abdülkadir çıktı. Tamamıyla oyunun klas iki klas çıktı. Topu tutamadılar. Tehdit bitti Ertem.
on bir on bir olsaydı Sinan abi, biraz önce yine söylemiştiniz ama onu biraz daha açalım. on bir on bir.
on bir on bir olsaydı Ertem bir sıfır Trabzon kazanabilirdi. Çünkü o zaman bu kadar taraftar delirmeyecekti. Yani Fenerbahçe taraftarı bu kadar.
Ateşlemeyecekti. Arkasında durmayacaktı takımın. Uyandırdı yani, takımı ateşledi.
Soldado'nun geldi mesaj. Soldado'nun ikinci sarı kartı görmesi gereken pozisyonda Trabzon kalecisi yerini terk etmişti. Onu da gösteremedi mesela. Onu da tam kaçırmış olabilirim onda. Onu da olabilir. Ama burada net bildiğim bir şey var. Fenerbahçeliler bu maçta Cüneyt Çakır'a çok fazla bence yüklenmeyelim. Tartışalım, pozisyonları getirin, görelim bakalım. Görelim bakalım. Bana sunsunlar pozisyonları. Sa- Sadık'ın pozisyonu yüzde yüz sarı. İkinci de sarı, ilk de sarı, kırmızı doğru. Buyurun.
Varlık bir şey var mıydı?
Varlık fonu var. İyidir. Gidelim varlık fonuna. Ersun Yanal dinleyelim.
Sadık'ın bu pozisyonu.
Bu adamı durduruyor. Kim bu bizim? Abdülkadir.
Evet.
Abdülkadir'i durduruyor ve ve şey var.
Parmak.
Dirsek var.
Dirsek.
Ve durduruyor.
Yüzde yüz doğru.
Yüzde yüz sarı.
Aynen öyle.